Evet güzel insanlar, ilk yarının bitimine saniyeler kaldı. Hem içerisi biraz dolsun. Ee, yayınımızdan önce devre arasında maçın ilk yarısını konuşalım. Maçın hakemini de konuşalım. Maçın kendisini de konuşalım tabii ilk yarısında. Şimdi bir ilk yarının son saniyesinde gelişen Alanya atağı top taca çıktı. Beşiktaş savunması uzaklaştırdı. Evet. Furkan Kaymak diyor ki doğranıyoruz diyor. Ee, evet arkadaşlar. Kafadan net söyleyelim. Bu hakemlerle bu lig zor biter. Onu da ekleyelim. Hakem çok kötü. <laughs> Gerçekten kötü. İlk yarıyı bitirdi herhalde. Arkadaşlar bakın. Beşiktaş on kişi ee, ve maç üç bir. İkinci yarı Alanya bütün gücüyle saldıracaktır. Valerien Ismael mutlaka ve mutlaka buna göre bir plan yapacaktır diye düşünüyorum. Fakat arkadaşlar bakın. İki tane, bak iki tane sarı kart üzerinde duracağım. Bir, belli ki bu sene hakemlere demişler ki kesinlikle futbolcuların aşırı itirazlarına seyirci kalmayın ve kartı gösterin diyor. Geçen Cenk Tosun, şimdi Weghorst. Ben Cenk Tosun e, efendime söyleyeyim pozisyonunu, o pozisyonu sordum, küfür yok. Weghorst'ta da gördüğünüz gibi faul var. Net faul. Ve son adam kırmızı mı tartışmasını getiren bir faul bana. Artı e, ilk sarı kartları çok rahat gösteriyor arkadaşlar. Bakın şu an Beşiktaş'ta geçen hafta Cenk Tosun atıldı. Şimdi ve, e, Emre Can atıldı ve Weghorst da tehlike sınırında arkadaşlar. Bakın ben olsam Weghorst'u çok tutmam. Çünkü atacak. Atacak ve Beşiktaş yönetimine ben geçen sezondan beri söylüyorum. Çünkü dediler ki bu dedi geçen sene yapılan hakem operasyonlarının arkasında Beşiktaş var diye futbolun içerisinde bazı yapılar, lobiler, bakın çok net söylüyorum. Bazı yapılar ve lobiler Bu hakemleri gaza getiriyor. Bakın çok net söylüyorum. Ben bunu çok net söylüyorum arkadaşlar. Çünkü bunların tetikçileri, bunların tetikçileri sağda solda böyle konuştular, böyle yorumladılar, böyle yazdılar, böyle çizdiler. Bakın çok net söylüyorum. Bak Tevfik Ozgun çok doğru söylüyorsun. Diyorduk ki bu sistemin birincisi tutmaması lazım Valerien Ismael sistemini. Yani Beşiktaş'ın bu devrimini tutmaması lazım. Çünkü bu devrim bazı e, isimleri, bazılarını para peşinde koşanları dışarı atıyor. O nedenle hakemlerle senden intikam alırlar. Bakın ne diyor Ahmet Nur Çebi? Ben baştan söylüyorum, bu sene tepkimiz sert olacak diyor. Hadi göster tepkini diyorlar. Bak bu kadar net söylüyorum. Bu hadi göster tepkini demek. Bu kadar basit sarı kartlar. Bir izleyin Allah aşkına. Cenk Tosun'un ve Weghorst'un itirazları gibi itirazlara sarı kart gösteriliyor mu? Gösterildi mi? Bak gösterildi mi? Ya daha hazırlık maçında Valerien Ismael'i niye yerden yere vuruyorlar? Ben size burada kendimi yırtırım. Düşmeyin şu tuzaklara. Bu trollerin tuzaklarına düşmeyin. Bunlar Beşiktaşlı değil. Her hesap Beşiktaşlı değil. Sahte hesaplar onlar. İsmi cismi belli olan adamı biliriz. Ama bazılarında sadece Beşiktaş bayrağı var, o var, bu var. Ya nasıl olur? Nasıl bir Beşiktaşlı daha hazırlık maçında hocasını, ama bunun içerisinde basında da uzantıları var. Ve bu hakemlerin de, bakın net söylüyorum size, bu hakemler, bu maçın hakemi için demiyorum, hakemlik dünyasının basında da uzantıları var arkadaşlar. O yüzden Beşiktaş yönetimi diyor ki bazıları hakemlere gidip, sizin diyor geçen sene operasyon yapılan operasyonun arkasında Beşiktaş da var diyorlar. Televizyonlarda söylediler bunu ya. O yüzden Beşiktaş yönetimi sakın uyumayın. Ben net söylüyorum size. Doğruyu söylüyoruz, doğruyu. Evet. Sarılar rezil. Allah'tan yani üç tane yattı Beşiktaş. <laughs> Ya bak bugün bir tane teknik direktör bana ne dedi biliyor musun? Ama topu bilen teknik direktörlerden, ha öyle şey değil. Bu arada bir beğeni yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bir tane teknik direktör dedi ki, ya dedi Serdar dedi sana bir şey söyleyeceğim dedi. Söyle dedi. Ya dedi sistemi olan tek takım şu an dedi Beşiktaş dedi şampiyonluk yarışında. Çünkü Galatasaray yeni bir kadro kurdu ve Galatasaray bana eksiklerini anlattı. Giresun maçından önce o maç çok sıkıntılı olur dedi ve yenildi Galatasaray. Efendim Fenerbahçe'yi anlattı eksiklerini ve dedikleri çıkıyor. Trabzonspor'un zaten kendi oturmuş bir kadrosu var. Fakat dedi Beşiktaş'ta dedi bir sistem görüyorum ben dedi.
Bir şey görüşüyorum dedi. Bakın. Bir şey görüyorum dedi. Eğer dedi Beşiktaş dedi iki oyuncu transfer yaparsa, bak Oktay Çalık diyor ki bu hakemlerle Beşiktaş şampiyon olamaz diyor. Taraftar endişeleniyor. Sayın yönetim. Ee, eğer Beşiktaş orta saha ve savunmaya iki transfer yaparsa, çok net söylüyorum, iki transfer yaparsa e, Beşiktaş'ın bak Beşiktaş'ın rüzgar, Beşiktaş rüzgarı arkasına alır bu sene dedi. Aynen bu sene. Şimdi bak kime gösterdi kırmızı kartı? Emrecan'a. Belki Wellington iyileşmedi. Kimi oynatacak? Bir sistem oturtmaya çalışıyordu değil mi? Bir kurgu oturtmaya çalışıyordu. Kimi oturtacak? Allah aşkına. Yazık günah değil mi? Bakın oraya gelen Necip mi gelecek? Ben yani sarı kartlar, ya Weghorst'un o pozisyonu nasıl göremiyorsun? Ya inanılacak gibi değil. Bugün Beşiktaş yönetimi M H K hakkında ne dese haklıdır. Bak bu kadar net söylüyorum. Bugün Beşiktaş yönetimi M H K hakkında ne diyorsa bak bu kadar. Bana yazıyorlar ya. Bu Yasin Kol'u konuşmazsan sana hakkımı helal etmem dedi bir arkadaşım ya. E işte konuşacağız tabii. Olacak iş değil. Olacak iş değil arkadaşlar. Ben şimdi hani Twitter'da falan yazmıyorum. Ben bekliyorum. Bakalım. Çünkü neden? Bak yazıyorlar eşimiz, dostumuz. Bu nasıl iştir ya? Ya Yasin Kol zaten şu an e, trend topik oldu arkadaşlar. Neredeyse. Oo olmuş bile. Trend topik. Birinci sırada. İnanılacak gibi değil. İşte onu söylüyorum. Yakacaksın. Masaya yumruğunu vuracaksın ya. Masaya yumruk vurmayacaksın. Masayı devireceksin. Çünkü masaya gerek yok. Bakalım kimse konuşacak mı? Nerede bu e, yapının tetikçileri? Ben bu hakemle futbol konuşmam. Net. Bak ben bu hakemlik sistemine derbilere yabancı hakem. Hayır kardeşim. Her maça yabancı hakem. Türk hakem istemiyorum. Bu kadar net. Kimse alınmasın. İyileri de vardır işlerinde ama kusura bakmayın. Ben burayı bir temizleyeyim. Siz sonra geleceksiniz. Sizin çocuklarınız gelsin. Ona da razıyız. Bu nedir ya?
Yazık günah bak. Sen istediğin kadar sistem kur. Sen istediğin kadar emek harca. Sen istediğin kadar para harca. Bir tane böyle bir... Bak ben bir şey söyleyeyim. Galatasaray maçının hakemi de ben beğenmedim. Net söyleyeyim. Bunu hani bir tek Beşiktaş için demiyorum. Hakemler kötü. Abi amma çok hakem kur. Ya bu hakemler ya bunun, bunun Premier Lig götür konuşurlar. Efendim oraya götür konuşurlar. Buraya her yerde konuşurlar. Bak taraftar endişeli. Ulan maç üç bir diyor. on kişiyiz diyor. Böyle bir hakem var. Ne yapacağız diyor. Bence Çebi şimdi yani Ahmet Nur Çebi, Sayın Çebi veya Beşiktaş yönetiminden kurul, kurulundan biri bence devrede konuşmalı. Ya yemin ediyorum Samsunspor maçı geldi gözümün önüne. Halen bak halen o Samsun maçını savunanlar var ya. Cem Papala'yı savunanlar var ki bunların bazıları hakem. Sen nasıl hakemsin diyorum ya. Yemin ediyorum İngiliz hakem değil. Ben yemin ediyorum Metin Şentürk'e razıyım ya. Bu, bazılarından iyi yönetir. Yani ben bir şey söyleyeyim. Hakikaten Weghorst'u çıkart, Muleka'yı sok, atacak yoksa. Hemen yazalım vallahi. Weghorst'u çıkart, Muleka'yı sok. Evet, oyundan atılmadan oyundan atılmadan Weghorst'u çıkart, Muleka'yı sok. Teşekkürler Emir Bekiroğlu. Yani yurt dışından hakem bak inanılacak gibi değil. Bak Reha Özcan abi, değerli tiyatrocu abimiz, oyuncu abimiz. Hazırlık maçlarında en hazır olmayanlar hakemler demiştim. Doğru. E halen hazır değiller. Anadolu takımlarıyla diğer kulüpleri denkleştirmek hakkını yok etmek değildir. Futbol bilen hakemlerin nasıl olur merak ediyoruz. Unutturdunuz. Eskiden hakikaten futbol bilen hakemler vardı en azından. Bak herkes diyor ki hakem Weghorst'u atacak. Adam da diyor ki atmak isteyen Muleka'yı da atar. En azından kırk beş dakika içerisinde peş peşe sarı kart göstermez.
VAR'ı zaten süs diye koydular oraya. Evet. Hani VAR neye benziyor biliyor musun? Bizim annelerimizin böyle misafir odasında eşyaları vardır ya. Senede bir kere kullanırsın. Yazıktır, günahtır ya. Kullan, kendin kullan ya. Misafiri ne bekliyoruz? O VAR da öyle oldu vallahi. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım Weghorst'u oyunu alacak mı? Hakikaten korkuyor insanlar. Nasıl bir şeydir bu ya? Ya insanlar endişe ediyor. Acaba hakem bu maçı bizden alacak mı diye endişe ediyor şu an taraftar ya. Güvenmiyor. Yani kimse Türkiye'deki hakemlik sistemine güvenmiyor. Yapmayın ya. Yani burada oyunu konuşmanın ne anlamı kaldı ki şimdi? üç beş iki'dir, üç dört iki'ydi, şuydu buydu. Hemen dur bakalım. Bak arıyor. Çok değerli bir büyüğüm aramış. Onnik Azinyan. Alo. Onnik abi, Onnik abi ben de şimdi YouTube'da yayındayım. İlk kez te- <laughs> Abi ne diyorsun bu hakem durumuna? Bak sesini mikrofona veriyorum.
Öyle mi? Aç aç. Bak bir şey söyleyeyim.
Evet şu an bütün YouTube'da seni dinliyor herkes.
Şu anda bir şey söyleyeyim.
Küfür etme ama gözünü seveyim.
Normal.
Bizim kanalda küfür yok.
Yo hayır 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 asla. Normal giden bir maçı, normal giden bir maçı e, Yasin Kol'un zaten bu ilk hatası değil bize. Serdar Sarıdağ. Bu Yasin Kol'un ikinci hatası. Birinde geçen sene Hatay maçı bir bir berabere kaldığımız ve hoca değişikliğine sebep olduğumuz maçın, o yağmurlu ve karlı havadaki maçın da sorumlusu Yasin Kol'du. Bugün de normal giden Beşiktaş'ın beş altı tane gol atıp e, rahatlıkla çıkacağı bir deplasmanda gereksiz kartlarını hemen kullanarak maçın ortasına etmiştir.
Ortasına evet sansürlü konuştuğun için teşekkür.
Evet, sahanın ortasına sahanın ortasına etmiştir. Sarıdağ.
Teşekkürler Onnik abi. Onnik Azinyan Beşiktaş Divan Kurulu üyesi. E, tribünlerin eskidir. Çarşıda olsun, bütün kapalı olsun. E, ben kısa şortla dolaşırken Onnik abi Beşiktaş tribünlerindeydi. Haklısın Onnik abi.
Estağfurullah.
E, diyorlar ki yahu bari Weghorst'u çıkartsınlar da Muleka'yı soksunlar.
Evet.
E, yoksa Weghorst'u da atacak bu hakem diyorlar.
Şimdi dokuz kişi kalabilirsin. Bak dokuz kişi kalabilirsin. Çünkü kontrolsüz adam. Bak aynı şeyleri sana bir şey söyleyeyim mi? Bana Cem Papila'yı hatırlattı bu surat ifadesi.
Aynı.
Bak sam, samimi söylüyorum size. Cem Papila'yı hatırlattı. Samsun maçını hatırlayın. Çünkü e, böyle İki, üçüncü saniye, beşinci saniye tamam böyle kartları, böyle sarı kartları bu havada, bu sıcak havada iyi niyetsiz çak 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 doğrarsan Serdar başka türlü başa çıkamazsın. Normalde eksiltecek şimdi bizi yine. Çünkü pozisyonu oraya gidiyor.
Evet.
Ayrıca bir şey daha söyleyeyim sana. E, süratle kalecinin e, dinlenmesi lazım. Kalecinin ifadeleri e, bana bir şey vermiyor. Öyle köşeye giden bir top da değildi. Kalenin ortasına doğru bir toptu. İyi bir e, estantane ile topu alabilirdi. Bir iki de yan topa çıkmadı. Bir şey daha söyleyeyim, kapatayım istiyorsan.
Tamamdır.
E, bir şey daha söyleyeyim. E, Valerien Ismael Hoca'ya ufak bir şey söyleyeceğim. Ufak bir sitemim var. Geçen hafta e, Necip, Necip e, pas yüzdesinde Beşiktaş'ın en çok pas yapan stoperiydi. Ve stoperler listesinde, istatistiklerinde birinci Trabzonspor'du, ikinci Beşiktaş'tı. Şimdi sen Necip'i böyle bir deplasmanda oyundan alıp, yani oyuna koymayıp tecrübesiz biriyle Alanya gibi böyle hareketli bir takımın karşısına koymak seni biraz sıkar gibi düşünüyorum. Yanaklarından öpüyorum. Hürmetler ediyorum. Çok gerginim.
Zaten ikinci yarıda başlıyor Onnik abi. Maç sonunda yine görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Şeref canım.
Aman kalbine, e, ciğerine, dalağına dikkat et abicim.
<laughs> Gözyaşlarımı aldım.
<laughs>
<laughs> İyi bak kendine Serdar.
Sen de.
Mersi canım.
E şimdi Onnik Azinyan abimiz de bazı noktalarda doğru söylüyor. E, maç başlıyor arkadaşlar. E, oyuncu değişiklikleri var. Valerien Ismael'in bir şeyler yapması lazım. Çünkü biliyor ki, biliyor ki arkadaşlar Alanya çok saldıracak. E, buna göre yeni bir taktik anlayışı sahaya sürecek gibi gözüküyor. Ve çok dikkatli olunması lazım. Hakem endişe verici. Gerçekten de endişe verici arkadaşlar. Şimdilik yayınımız böyle e, son bulsun. Arkadaşlar maç başlıyor. Maç sonu yine böyle bir yayın yaparız. Onnik abi yine bağlarız eğer isterseniz. Zaten bundan sonra Onnik abi artık görüntülü de aramızda olacak. İnşallah maç sonrası bu yayınlarda arkadaşlar. Efendim kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın güzel insanlar. Bakalım nasıl bir ikinci yarı olacak.